Bu videoda çok miktarda sırrı ifşa ediyoruz. Sonradan vay ben duymadım, vay ben görmedim demeyin.
SportaküsTV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption iki evreninde yıllardır tartışılan bir teoriyi mercek altına alıyoruz. Van Horn'daki Kayıp Prenses ilanı ve DutchınÇetesi'ndeki Karen arasındaki bağları ortaya koyacağız. Hazırsanız başlıyorum. İlk olarak Kayıp Prenses'ten bahsedeceğim. Adı IsabeauKatharinaZinsmeister. yirmi yaşında veya üzerinde, sarı saçlı, kıvırcık saçlarıyla dikkat çekiyor. Van Horn'da kaybolduğu biliniyor ve ortada oldukça şüpheli bir ödül posteri var. Peki ya poster? Burada birçok detay dikkat çekiyor arkadaşlar. Bir prensesin ödülü sadece yüz dolar. Hem düşük hem de tuhaf bir detay. Sanki arama çabalarını caydırmak için hazırlanmış gibi. Poster prensesin bir portresini içeriyor ama oldukça küçük ve yüz detaylarını net göremiyoruz. Özellikle bahsedilen doğum lekesi bile net bir şekilde belirtilmemiş. Şimdi gelelim Karen ve prensesin benzerliklerine. Karen'ın tam adı net değil ama Karen isminin Katharina isminin bir türevi olduğunu biliyoruz. Arthur, Karen'ın yaşını tahmini olarak yirmi beş civarında veriyor. İlginç olan şu ki Karen beş yaşında kaybolmuşsa alkol bağımlılığı ve zor bir hayat nedeniyle olduğundan daha yaşlı görünüyor olabilir. Karen'ın kıvırcık sarı saçları tıpkı prensesin betimlemesine uyuyor. Van Horn'daki posterin hemen arkasında whiskey kelimesi var. Bu detay Karen'ın Arthur'a söylediği Lost Girl ve whiskey kelimelerini akla getiriyor.
Decided. Is it lost little girl you want or the drunken harlot?
Karen'ın kendi geçmişine dair ipuçları verdiği düşüncesi de oldukça olası. Şimdi diğer şüpheli detaylara geçelim. Oyunda Karen ve prenses arasında bağ kurmamızı sağlayan başka hangi ipuçları var? Uncle'ın Arthur'a bir mirasçıyı, yani adeta bir prensesi sevdiğinden bahsetmesi Karen'ın yanından geçerken gerçekleşiyor. Bu bir tesadüf mü? Peki ya Karen'ın kayboluşu? Oyunda Karen dışında tüm çete üyelerinin geleceği bir şekilde açıklanırken Karen tamamen belirsiz bir şekilde kayboluyor. Tilly onun intihar ettiğini yazıyor ama bu bilgi de kesin değil tabii ki de. Peki Karen gerçekten prenses olabilir mi? Rockstar'ın oyunculara sunduğu bu ipuçları birer tesadüf mü yoksa zekice yerleştirilmiş detaylar mı? Şu kesin ki Karen ve prenses arasında bağ kuran oldukça fazla detay var. Ancak Karen'ın tam hikayesini asla bilemiyoruz.
Rockstar'ın bu gizemi kasıtlı olarak açıkta bıraktığı ve oyuncuların hayal gücüne bıraktığı da çok açık. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Karen gerçekten kayıp prenses olabilir mi? Bu teoriyi güçlendiren ya da çürüten başka detaylar buldunuz mu? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi paylaşın. Ayrıca teorilerimizi genişletmek ve tartışmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, hedefim elli bin abone, daha sonrasında yüz bini konuşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Abone ol, beğen ve kanala katıl. Oyun burada, eğlence burada. Sportaküs'te hayatı yakala.